Merhaba, ben Yunus Kaya. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki, üçüncü çeyrek bilanço sezonu başladı. Ve bu bilanço sezonu bu ay sonu itibariyle solo bilançolar için, dokuz Kasım itibariyle de konsolide bilançolar için sonuçlanacak. Yani baktığımız zaman çok kısa bir süre. on beş gün içerisinde borsadaki şirketlerin çoğunun bilançoları gelmiş olacak. Çünkü bağımsız denetim süreci bu dönemde yok. altı aylıklar neredeyse iki aya varan bir sürede geliyorlardı. Dolayısıyla üçüncü çeyrekler hızlı bir şekilde bitecek. Bu bilançoları gelmeden önce gelirken bir beklentiler nedir? Nerelerde yoğunlaşıyoruz? Piyasa beklentisi, daha doğrusu analistlerin beklentisi nerede yoğunlaşıyor diye baktığımızda ama bu konuda her çeyrek bize Foreks yardımcı oluyor. Foreks aracı kurumlardan topladığı analiz tahminlerini birleştirerek yayınlıyor ve bize de bir gösterge olmuş oluyor. Piyasa beklentisi olarak biz bunu kabul ediyoruz. Rasyonet de bu konuda kendi birleştirmesini yapıyor. Dolayısıyla piyasa için önemli bir benchmark oluyor bunlar. Başlarken şöyle bir şey dikkatimi çekmek isterim. Borsadaki dört yüz otuza yakın şirketin birinci çeyrek karları yüzde yüz elli artarak yüz on yedi milyar T L civarında gelmişti. İkinci çeyrek ise çok daha iyi geçmişti. yüzde iki yüz seksen altı artarak iki yüz milyar lirayı aşmıştı. Çok ciddi bir artış olmuştu ve bu artışı biz nerede gördük? E, borsanın iki kere rally yapmasında gördük ki karların artması temel olarak borsayı ciddi anlamda ucuzlatan bir unsur. İkinci çeyrekte dikkat çeken unsur en çok karı mali sektör sağlamıştı ki orada da sigorta hariçti. Sigortacılık ciddi e, sorun yaşıyordu. Hizmet sektörü öne çıkmıştı. Ulaştırma ve elektrik üretimi konusu ciddi artı yazıyordu ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları coşmuş durumdaydı. Sanayi, madencilik, bilişim sektörleri ise yavaş kalmışlardı ikinci çeyrekte. Sadece kimya ve kağıt iki çeyrek üst üste gayet iyi bir istisna olmuşlardı. İyi gitmeleri sayesinde ki kağıt ve kimya şirketlerinin borsadaki performansı da bunu destekliyor zaten. İkinci çeyrekte en çok karı Koç Holding etmişti on beş milyar civarında. Ama ilginç bir şey vardı. Bu dört yüz otuz şirketin e, ilk yirmi şirketini hariç bırakırsak toplam kar artışı yıllıkta yüzde yüz yirmi beş oluyordu. Ve iyi, daha ilginci yani bu kadar iyi bir baz etkisinin sayesinde çok iyi karlar açıklanan bir dönemde elli bir şirket zarar açıklamıştı ki toplam şirket sayısının yüzde on ikisiydi. İkinci çeyrekte altmış üç şirket için Foreks anketi vardı ve beş yüz seksen dokuz analistin tahmini bu altmış üç şirket için vardı. Toplamda karın yüzde iki yüz yirmi altı artacağı öngörülüyordu. Ama ilginçtir, gerçekleşme yüzde iki yüz yetmiş yedi civarında oldu. Yani beklentinin çok daha üzerinde bir kar artışı oldu. E, tahminlerin yarısı, yani altmış üç şirketin otuz iki şirketi üç yüz on bir analist tahmininin de üzerinde gelmişti. Bu ikinci çeyrekteki borsadaki ilerleyişinde bir ana unsur oldu. Çünkü bu otuz iki şirket için beklentinin de üzerinde bir kar gelince onlara daha yoğun bir talep oluşuyor. Fiyatlandırmalarda bunu net olarak gördük. Analistleri kötü anlamda terse yatıran şirket sayısı ise on bir olmuştu. on bir şirket beklentilerin de altında e, kar getirmişti. E, beklenti, geri kalan yirmi şirket ise beklentilere paralel gelmişti. Dolayısıyla işte beş yüz seksen dokuz analist tahmininin yaklaşık yüzde yirmi beşi doğru, yüzde yetmiş beşi yanıldı şeklinde bir yorum yapabilirdik. Şimdi üçüncü çeyrek geldi. Üçüncü çeyrek beklentileri için bu sefer altmış sekiz şirket için Forex anketinde tahmin verildiğini görüyoruz. Toplam tahmin sayısı da altı yüz olarak gözüküyor ki hani bir hata var mı diye kontrol ettim. Düz altı yüz geldi altmış sekiz şirket için. En çok tahmin yine tabii bankacılık ve BIST otuz hisselerinde gözüküyor. Ee, bu sefer ilginç bir şey daha var. Yıllık artış yüzde iki yüz yirmi bir olarak öngörülüyor. altmış sekiz şirketin geçen yıldan bu seneki üçüncü çeyreğe e, artış oranı. İkinci çeyrekte dediğim gibi iki yüz yetmiş yedi idi. Bir yavaşlama orada öngörülüyor. Hani banka, holding ve sigortalarda bu yıllık artış ikinci çeyrek yüzde dört yüz kırk iki iken şimdi üçüncü çeyrekte yüzde üç yüz otuz sekize, yani bir miktar yavaşlama orada gözüküyor ama hala da temposu baz etkisinin etkisiyle gayet yüksek gözüküyor. Diğer kalan tüm sektör hisselerine baktığımız zaman ki işte kırk dokuz şirket var orada. Yıllık kar artışı yüzde yüz yirmi altı olacak gözüküyor. Halbuki bu ikinci çeyrekte yüzde yüz kırk altı olarak gerçekleşti. Orada da bir yavaşlama dikkat çekiyor. Ama toplamda iki yüz yirmi birlik, yüzde iki yüz yirmi birlik bir artış var. En çok artış yaşanacak e, sektörler olarak yine ikinci çeyrekteki o başarılı sektörlerin üçüncü çeyrekte de beklentilerinin yüksek olduğunu görüyoruz. İşte ulaştırmada yüzde üç yüz beşlik, çeyrek bazda yüzde iki yüz otuz üçlük bir artış. Gayet iyi bir artış. Bankalarda yüzde dört yüz on üçlük, sekiz banka tahmini var burada. yüzde dört yüz on üçlük bir yıllık da kar artışı, yüzde on altılık çeyreksel bazda artış öngörülüyor analist beklentilerindeki. Diğerlerinde de dikkat çekenler burada sağlık hizmetlerinde ciddi bir değer artışı var. yüzde binin üzerinde bir değer artışı gözüküyor. Arkasından toptan ticaret, holdingler yüzde üç yüz, yüzde iki yüz elli civarında bir kar artışı öngörülüyor.
diyebiliriz. İkinci çeyrekte karı kötüyken şimdi iyi olan beklentisi sigortacılık olarak öne çıkıyor. İkinci çeyrek yıllıkta negatifti. Şimdi yıllık bazda yüzde yetmiş sekizlik bir kar artışı, çeyreklik bazda da yüzde yüz kırk dörtlük bir kar artışı var. Dolayısıyla e, sigortacılığın burada atak yapma, yaptığını söyleyebiliriz. Ayrıca ikinci çeyrekte yıllıkta yüzde yüz yirmi üç kar artışı olurken şimdi taş toprak imalat sektöründe yüzde bin yedi yüzlük bir kar artışı var. Yani orada geçen yılın ikinci çeyreğinde bir nokta şey yüz yirmi dokuz milyon olan kar şimdi iki nokta üç milyar olarak öngörülüyor kar artışında. E, demek ki çimento, e, taş ve toprak sektörü, sigorta sektörü şu an itibariyle e, daha cazip öngörüler olarak öne çıkıyor. Ayrıca gıdada da e, ciddi bir artış gözüküyor. İkinci çeyrekte yüzde kırk yedi olan yıllıktaki kar artışı şimdi yüzde yüz yirmi sekize çıkıyor. Bunun da popüler hale geldiğini söyleyebiliriz. Şimdiye kadar on tane şirket kar açıkladı bu altmış sekiz şirketten. Onlar içerisinde baktığımız zaman Akbank ikinci çeyrek beklentilerin üzerinde kar getirmişti. Analist beklentilerin üzerinde bir kar vardı. Şimdi de gelen karı yine on yedi milyar ile analist beklentilerin maksimum beklentinin de üzerinde, yani on yedi analistin de beklentisinin üzerinde geldi. Az da olsa üzerinde geldiğini gözlemliyoruz. Arçelik ikinci çeyrekte analist beklentilerin altında gelmişti. Şimdi de on altı analist beklentisi vardı. E, minimum beklentiye yakın orta e, beklentiler dahilinde geldi bu sefer. E, Aselsan beklentilerin üzerinde gelmişti ikinci çeyrek. E, şimdi de üçüncü çeyrek yine analist beklentilerin üzerinde geldi. on dört analist beklentisi vardı. Onların üzerinde geldi. Ereğli Demir Çelik borsanın geçen yılki en büyük şirketi konumundaydı. Şimdi Sasa onu zorluyor tabii. E, ve Ereğli Demir Çelik ikinci çeyrek beklentilere paralel gelmişti. Üçüncü çeyrek de beklentilere paralel bir kar getirdiğini gözlemliyoruz. Bu da demek oluyor ki sürpriz yapmayan e, ve beklentiler dahilinde sürdüren bir hisse. Bu da hisse performansının çok da cazip olmayacağını bize gösteriyor. Çünkü e, beklentilerin üzerinde performans sergileyen şirketler daha atak olduklarını net olarak gözlemliyoruz. E, Kalekim şu anda açıklayanlardan bir tanesi. O da beklentilerin altında kaldığını gözlemliyoruz ki orada beklenti zaten iki idi. Otokar'da yedi beklenti vardı ve o da minimum yüz elli beş milyon beklenirken kar elli sekiz milyon net kar getirdi. O da beklentilerin altında kalan bir şirket olarak gözüküyor. E, T A V Havalimanları beklentilerin üstündeydi ikinci çeyrek. Şu anda gelen kâra baktığımız zaman beklentiler dahilinde geldiğini gözlemliyoruz. Tekfen Holding beklentilerin üzerindeydi ikinci çeyrek. Şimdi beklentiler dahilinde kaldığını gözlemliyoruz.
E, Tofaş Oto ikinci çeyrek beklentilerin üzerindeydi. Üçüncü çeyrek de beklentilerin üzerinde gelmesini sürdürdü. Orada tabii ertelenmiş vergi etkisi de var ama yine beklentilerin üzerinde gelmesi bir artı olarak iki çeyrek üst üste olumlu görülebilir. Türk Traktör ikinci çeyrek beklentilere paralel gelirken üçüncü çeyrek beklentilerin üzerinde geldi. Burada da orada hisse bazında bir iyileşme, şirket bazında bir iyileşme olarak öngörebiliriz. Diğer taraftan üçüncü çeyrekte yıllıkta karını en çok arttıranlar kimler olacak diye baktığımız zaman Halkbank, Çimsa, Medical Park, Akçansa, Alarko Holding, Tüpraş, Alkim, Pegasus ve bankacılık hisseleri Vakıfbank, Akbank, İşbank, Garanti, Yapı Kredi öne çıkıyorlar. Çeyreklik bazda ise baktığımız zaman Medical Park'ta bir çeyreklik bazda yavaşlama gözükürken bunlarda Tüpraş'ta da bir önceki çeyreğe göre bir yavaşlama öngörüldüğünü görüyoruz. Diğer hisselerde ise çeyreklik bazda iyileşme sürecek gibi gözüküyor. Toparlarsak üçüncü çeyrekte piyasadaki dört yüz elliye yakın hissenin yaklaşık altmış sekizinde, yani yüzde on beşinde bir tahmin var. E, analist tahminleri var. altı yüz civarında, altı yüz adet diyebiliriz. Ve bu tahminler ilk üçüncü çeyreğin bizi hala iyi bir tempoda sürdüreceğini gösteriyor. yüzde iki yüz yirmi birlik bir beklenti var. Çeyreklik bazda ise yüzde yirmilik artış. Ha, biraz alta baktığımız zaman banka, holding, sigorta gibi alanda yüzde üç yüz otuz sekizlik artış beklenirken diğer tüm reel sektörde diyebiliriz yüzde yirmi altılı, yüzde yüz yirmi altılık yıllıkta bir artış var. E, şu anda gözüken e, BIST yüz endeksinde üç nokta on altı trilyon lira piyasa değeri var. Yani yüz şirketin piyasa değerini topladığımız zaman üç nokta on altı trilyon lira yapıyor. Ve tabii burada en çok ağırlık yüzde yedi ile e, Sasa'da iki yüz otuz üç milyar lira. E, dört yüz kırk milyar T L'de toplam karları var son bir yıllık. Bu da bize yedi nokta iki F K yapıyor. Yani Borsa İstanbul yüz endeksinin fiyat kazanç oranı yedi nokta yirmi. Şimdi bu dört yüz kırk milyar önümüzdeki on beş günde gelecek karlarla beraber BIST yüz endeksindeki şirketlerde altmış milyar daha artarsa ki daha fazla artmasını bekliyorum. E, verilere göre beş yüz milyar kâra çıkacak diyelim. Bu durumda fiyat kazanç oranı on beş gün sonra bizim altı nokta üçe geriler. Bu seviyelerde BIST yüz endeksi kalırsa. Bu da altılı seviyeler zaten BIST yüz endeksinin tarihi dipleri. Yani biz, e, sektörel olarak şirketlerimizin karları arttığı sürece temel olarak borsanın ucuz kalmaya devam ettiğini net olarak söyleyebiliyoruz. Bu yoğun kar artışını borsanın fiyatlaması için, e, bir gerekçe oluyor. Borsa yükselişinin temel gerekçesinin net olarak burada olduğunu söyleyebiliyoruz. Herkese iyi kazançlar, e, bol başarılı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.